Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, bayram sonrası ilk işlem günü endekste de satıcılar hakim. Sabah şöyle hafiften bir yukarı bir hareket yaptı ama orada tutunamadı. Aslında bayram öncesi biz bu senaryoyu aynen yazmıştık. Bayramdan önceki haftada çarşamba gününe kadar olan bir satış, çarşamba günü toparlanma, perşembe ve cuma günü de bir ralli bekliyorduk. Hatta bu ralli bayram sonrası perşembe ve cuma günü de devam etti. Sonrasında ne demiştik? Bank of burada hani yatırımcıları terste bırakacak ve sonrasında da bayram dönüşü de hisse almak isteyen, önce bayram öncesinde nakite geçip parasını para piyasası fonlarında değerlendirmek isteyen yatırımcılar bayram sonrasında ise yüksekten almak zorunda kalacak demiştik. Nitekim Bank of aynı senaryoyu burada ilmek ilmek işliyor arkadaşlar. Bakın sabah saat daha 12.30 itibariyle burada Bankof'un 2.2 milyarlık bir satışı var. Yani burada gerçekten bu satış az bir satış değil. Daha öğleye kadar 2.2 milyarlık bir satış. Alış tarafında ise Garanti Bankası'nın 1 milyar, İş Bankası'nda 600 milyonluk bir alışı var. Alış tarafında iki tane yerli kurum burada alış yapmaya çalışıyor. Yine halka arzlarda karışık bir seyir devam ediyor. Oba Makarna ve Alvez'de de bilanço sonrası yükseliş devam ediyor. Şöyle bir Horoz Lojistik'te bir başlayalım. 46'ya kadar geldi. %3,5'luk bir düşüş var. 116 bin lot alıcılı, 332 bin lotta satıcılı. QNB 92 bin lot, TEP 66 bin lot alıcılı almış. Satan tarafta Deniz 74 bin lot, Ziraat'ta 57 bin lot satmış Horoz Lojistik'te. Tabi bu hafta içerisinde iki tane daha halka arz var biliyorsunuz. Seymen Gıda Kardeşler, Seymen Kardeşler Gıda ve diğer hisse ise diğer halka arzda ise diğer halka arz şu anda aklıma gelmedi. Efor Çay, her ikisi de bireysele eşit dağıtım yöntemiyle yapacak bir halka arz. Biliyorsunuz tabi yatırımcıların birçoğunun da yeni halka arzlarda kafası karışık, hatta birçoğu da girmeyeceğim şeklinde beyanlarda bulunuyorlar. Atmış oldukları sosyal medyadan takip ediyoruz. Attıkları tweetleri, yazdıkları yorumları görüyoruz. Çünkü özellikle Horoz ve Yiğit tarafında, Altın Kılıç tarafında negatif getiriler. Burada yatırımcıları biraz daha halka arzdan soğutuyor. Yiğit aküyle devam edelim. 27.82'ye kadar geldi. 300 bin lot alıcılı. 987 bin lotta satıcılı. Tacirler 285 bin lot. Marbaş'ta 225 bin lot almış. Satan kim? Deniz 382 bin lot. Ziraat'ta 180 bin lot satmış burada. Altın Kılıç Gıda'da 20 liralarda tutunmaya çalışıyor. 270 bin lot alıcılı.
525 bin lotta satıcılı. İş Bankası 634 bin lot almış. Yatırım Finansman 80 bin lot. Satan Bankof 183 bin lot. Oyak'ta 157 bin lot satmış burada. Özyeşer tarafında 200 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Info 138 bin lot. Denizbank'ta 100 bin lot almış. Satan kim? Bankof 377 bin lot. Akbank'ta 72 bin lot satmış burada. Onur Yüksek Teknoloji 128 bin lot alıcılı, 500 bin lotta satıcılı. Ahlatçı 47 bin lot, Philip 30 bin lot almış. Satan Invest AZ 50 bin lot, İş Bankası da 41 bin lot satmış burada. Hareket Proje gerçekten bilançoda iyi gelmedi. Öncelikle onu da söyleyelim. Sabah da bir KAP haberi de vardı. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir KAP haberini göstermek istiyorum sizlere. Evet, Star Rafi şu haberden bahsediyorum. Star Rafinerisi 2024 yılı planlı duruş bakım döneminde ekipman tedariki ve kaldırma hizmetleri sunulması konusunda sözleşme görüşmelerine başladı şeklinde kamuya da duyurdular zaten bu haberi. Tabii ki bilançoda negatif geldi. Onu da söyleyelim. İyi bir bilançoda gelmedi Hareket Proje tarafında. Onu da eklemek lazım. 180 bin lot alıcılı, 830 bin lotta satıcılı. İş Bankası 582 bin lot, Garanti 322 bin lot almış. Satan Bankof 454 bin lot, Oyak'ta 335 bin lot satmış. Altınay Savunma tabi burada da bilanço gerçekten yatırımcıları üzecek bir bilanço geldi. Onu da söyleyelim. 49 bin lot alıcılı, 650 bin lotta satıcılı. İş Bankası 580 bin lot almış. Gedik 220 bin lot. Satan kim? Bankof 688 bin lot. Info'da 525 bin lot satmış. Tabi Altınay'a bir tek dönemlik 3 aylık bir bilanço gözüyle de bakmamak lazım. Mutlaka yatırımcıların faaliyet raporunu, yatırımcı sunumu yayınlandı mı bilmiyorum, görmedim ama faaliyet raporunu mutlaka okuması lazım Altınay tarafında. Tabi 3 aylık bir bilanço kötü geldi diye hani üzerini bir şirketin üstünü çizmemek lazım. Mutlaka faaliyet raporunu da okumakta fayda var. Gerçekten çok dolu bir faaliyet raporu var Altınay'ın. Bu dönem gerçekten bilançolar berbat bilançolar geliyor. Onu da söyleyelim. Enflasyon muhasebesi kaynaklı bilançolar gerçekten yatırımcılarını hayal kırıklığına uğratıyor. 4 milyon lot alıcılı Koç Metalurji, 1.9 milyon lot da satıcılı. Invest AZ 630 bin lot, Marbaş 540 bin lot. Alan taraf satan Bankof 1.2 milyon, Ziraat'ta 400 bin lot satıcılı. Koton %6 düştü. 250 bin lot alıcılı, 850 bin lot satıcılı. İş Bankası 530 bin lot, Vakıf 120 bin lot almış burada. Satan taraf kim? Bankof 1 milyon lot, Akbank 153 bin lot satmış. Lila Kağıt 150 bin lot alıcılı, 630 bin lot satıcılı. HSBC 200 bin lot almış. Satan Bankof 460 bin lot satmış. Yani Bankof satış tarafında gerçekten iyi bir mesai yapmış her iki hissede de. Burada Rönesans Gayrimenkul 33 bin lot alıcılı, 280 bin lot satıcılı. Oyak 36 bin lot, Info 19 bin lot almış. Satan Garanti 40 bin lot, Vakıf 37 bin lot satmış burada. Entra 11 milyon lot alıcılı, 5.8 milyon lot satıcılı. İş Bankası 520 bin lot almış. Garanti 320 bin lot. Satan Bankof 1.4 milyon lot satmış Entra'da. Odin Teknoloji 74 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. İş Bankası 150 bin lot almış. Satan Bankof 337 bin lot satmış burada. Mogan 720 bin lot alıcılı, 1.4 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 366 bin lot alırken İş Bankası 900 bin lot. Bankof'ta 690 bin lot satmış Mogan Enerji'de. Artemis Halı tarafında 87 bin lot alıcılı, 86 bin lot satıcılı. Ahlatçı 95 bin lot almış. Bankof 41 bin lot satmış. Oba Makarna nispeten iyi bir bilanço var. Yani şöyle de göstermek istiyorum hatta sizlere. Oba Makarna'nın bilançosunu da göstermek istiyorum. 314 milyon net kar var arkadaşlar. Önceki çeyrekler görünmüyor burada ama bilanço şurada baktığımızda hem önceki çeyreğe göre arttırmış. Hani brüt kar, faaliyet kar tarafı da iyi görünüyordu baktığımda. 346 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı. Vakıf 276 bin lot almış. Satan ise Yapı Kredi 270 bin lot satmış burada. Alves Kablo yani gerçekten iyi bir bilanço var. Kuzey Boru'daki bilançoya benzer bir bilanço ama Kuzey Boru tarafında biliyorsunuz 1-2 tavan yaptı, sonra geri düştü. Bakalım Alves'i de takip ediyoruz nasıl olacak. Tavanda 1 milyon 263 bin lot var. Alan A1 Kapital 317 bin lot, Bankof 180 bin lot almış. Satan ise Garanti 120 bin lot, Ziraat'te 100 bin lot satmış Alves Kablo'da. Limak Çimento 236 bin lot alıcılı, 500 bin lot satıcılı. Akbank 245 bin lot almış. Bankof 168 bin lot satmış burada. Kuzey Boru tarafında 50 bin lot alıcılı, 220 bin lot satıcılı. Tacirler 30 bin lot almış. Bankof'ta 49 bin lot satmış. Ekos'ta yine iyi bir bilanço yok ortada. 138 bin lot alıcılı, 482 bin lot satıcılı. Garanti 120 bin lot almış. Satan ise Bankof 618 bin lot satmış.
Burada Miatek'e de bakalım. 1 milyon lot alıcılı, 2.2 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 242 bin lot almış. Satan Vakıf 413 bin lot. İş Bankası 300 bin lot. Bankof'ta 200 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.